Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Özge ve Gökberk'le ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum, eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Gökberk Demirci'nin son açıklamaları. Herkesi şaşırtan paylaşım, sosyal medyada yorum yağmuruna tutuldu. Görünürde duygusal bir röportajda aktör şunları söyledi. Aşk hayatını ender yaptığı bir şekilde anlatıyor. Kabul edemedim, aşık oldum, dedi. Bir kişiyle birlikte, eğer gelmezse hakkında çok fazla spekülasyona yol açtı. Bahsettiği kişinin kimliği ve hissettiği acının nedenleri. Televizyon kariyeri ve özel hayatındaki ihtiyatlılığıyla tanınan Gökberk, aşk hayatını her zaman gözlerden uzak tutan bir isim olmuştur. Fakat bu kez aşk ve ilişkilere dair en derin duygularını paylaşmaktan kendini alamadı. İddia. Sadece bir kişiye aşık olması takipçilerini hayrete düşürdü. Sözlerinin bağlamını ve kendisi için gerçekten ne anlama geldiğini anlamaya çalışırken, İlk defa tek başıma aşık oldum demenin ağırlığı. Bir kişiyle Gökberk derin bir duygusal gerçeği ortaya çıkarıyor gibi görünüyor. Ona karşı gerçek aşk bir kez yaşanmıştır. Bu ifade beraberinde bir anlam taşıyor. Büyük duygusal yük, çünkü bu, oyuncunun kendisi için bunu yapacak başka birini bulamadığı anlamına geliyor. Kalbin aynı şekilde atıyor. Bu tür keşifler özellikle şu bölgelerde yaygın değildir. Kamu figürlerinin çoğu zaman en mahrem duygularını gizlediği bir dünya. Daha da ilgi çekici olanı ise açıklamasının ikinci kısmı, eğer o kişi gelmezse. Burada Gökberk, gelecekte yaşayabileceği deneyimlerden bağımsız olarak o kişiyi asla unutamayacak. Hazır olmadığını kastediyor olabilir. Başka birini aynı şekilde sevmek veya o kişi hayatına geri dönmezse onu sevemeyeceğini düşünmek. Gerçek aşkı yeniden bulmak için. Bu tür sadece aşk hissi birçok kişinin yaşadığı bir şeydir. İnsanlar bunu hayatlarında deneyimliyorlar, ancak çok azı bunu açıkça paylaşmaya cesaret ediyor, özellikle de söz konusu olan, hakkında sürekli spekülasyon yapılan kamu figürleri olduğunda.
Elbette ki o kişinin kimliği büyük soru. Herkesin merak ettiği konu şu, Gökberk Demirci kimdir? Kayıp bir aşk bu. Eski bir partneriniz mi yoksa henüz hayatınıza tam olarak girmemiş biri mi? Spekülasyon hızla yayılmaya başladı ve oyuncunun takipçileri akın etti. Onlara cevabı verebilecek verileri çözmek. Bazıları onun olabileceğini öne sürüyor. Kendisi için çok şey ifade eden geçmiş bir ilişkiden bahsederken, diğerleri bunun böyle olduğunu düşünüyor. Bir sevgiliyi veya kişinin daha derin bir bağ kurduğu birini ifade eder. Hayatındaki herkesten daha fazla. Gerçek şu ki Gökberk vermedi. Bu kişinin kim olduğu hakkında somut detaylar verilmediği için daha fazla soru cevapsız kalıyor. B T Belirsizlik birçok insanı, belki de kendisinin henüz tüm cevaplara sahip olmadığını düşünmeye yöneltti. Doğa. Sözlerinin duygusal ve kırılgan tonu.